Windows on birde H P yazıcı yazılımını kaldırma. Windows on birde artık kullanmadığınız bir H P yazıcı yazılımını kaldırmak için aşağıdaki adımları izleyin. Yazıcınızın bilgisayar veya ağ bağlantısını kesin. Bilgisayarınızda program ekle veya kaldır öğesini aratın ve açın. Yüklü programlar listesini aşağı doğru kaydırın ve H P yazıcınızın adı geçen tüm yazılımları bulun. Yazılımın yanındaki menü düğmesine tıklayın ve kaldır öğesine tıklayın. Onay istendiğinde kaldır öğesini tekrar seçin. Kaldırma işlemini sonlandırmak için varsa ekrandaki talimatları izleyin. Windows on bir yazıcı yazılımını bilgisayardan kaldıracaktır. Uygulamalar ve özellikler ekranına dönün ve kaldırmak istediğiniz diğer yazıcı yazılımları için bu işlemi tekrarlayın. Yazıcınızın sürücüsü ile birlikte yüklenen tüm hizmet eklentilerini de kaldırabilirsiniz. Bilgisayarınızdaki tüm yazıcı yazılımlarını kolayca bulmak için uygulama listesinin altındaki arama kutusuna gidin ve H P yazıcınızın adını aratın. Böylece Windows yüklü tüm yazıcı yazılımlarını görüntüler. Artık ihtiyacınız olmayan tüm yazıcı yazılımlarını kaldırabilirsiniz. Tüm yazıcı yazılımları kaldırıldıktan sonra boş disk alanını kullanmak için bilgisayarınızı yeniden başlatın. Diğer dillerdeki H P videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın. Ve resmi H P Support videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.